Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerini paylaştığı diziye yeni sezonda çiftin kız rolünde Kiraz karakteriyle minik oyuncu Maya Başol dahil olmuştu. Küçük oyuncu sempatiyle de herkesi kendisine hayran bıraktı. Kerem Bürsin de minik yıldıza hayran olanlardan biridir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.